Aa, korku dağları bekler abi.
E normal be bebe. Bir söz verdi. Çukura silah girmeyecek dedi. Eğer tutamazsa büyük sıkıntı.
Sıkıntı, tabii sıkıntı.
E denmiyor muydu sıkıntı yoksa diye. Sobe. Saklambaç mı oynuyorsunuz canım?
O kadarını da yapmış olamaz.
Ne kadarını da yapmış olamam?
Sırf bize inadına abimi ihbar etmiş olamaz.
Olabilir miyim? Vallahi olabilirim ha. Neticede ben Vartolu Saadettin'im. Benden her şeyi beklersin değil mi? Ha? Aha. Bak zilin sesi yaklaşıyor. Hadi gidin kurtarın abinizi.
Bu iki oldu. İkidir bel altı vuruyorsun Vartolu.
Saadettin'im. Ben her yere vururum. Nerenize denk gelirse. Hadi canım. Hadi. Hadi lan.
Hasbinallah.
İstediğin gibi olduğunu bilmiyorum abi ama sadece bunu bulabildim.
Oğlum yediler. Yediler de gittiler bile. Aferin. Hadi çok işimiz var. Gidip bakalım şuraya. Çocuklar açın bakalım şu kolileri. Aç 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 aç. Nedir? Bak ya. Tam bir yamaç Koçovalı taktiği. Ama sen bizi çok hafife almışsın be rock'n'rollcu.
Murtazacığım.
He.
Sence bir takım kalabalıklar mahallenin ortasında hangi sebepten ötürü bekliyor olabilirler acaba?
Abi hayran vallahi bilmiyorum. Yamaç abileri bunlara silah getirecek bize.
Nasıl getirecek? Ne zaman getirecek? Ne belli getirecek? Ayrıca gül gibi iş dururken silah işine mi girilecek?
Peh peh peh.
Ça söyle, iki tane ça söyle.
Ça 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 ça.
Ça, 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 ça.
Aliço! Aliço!
Oo, yavaş.
Pardon Aliço. Emanetler nerede?
Haydi bakalım. Ha, hadi bakayım. Al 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 al. Ha. Ha. Hadi bakayım.
Güzel.
Oo. Oo.
Bu ne lan böyle?
Bak ya. Tam bir yamaç Koçovalı taktiği. Ama sen bizi çok hafife almışsın be rock'n'rollcu. Murtaza, burası karavana, sendeyiz.
Valla koliler koliler. Sen mi gelirsen yoksa ben dalayım abi hayran?
Yok canım, hiç acele etme. Zamanını bekle. Tüh ya Aliço, geç mi kaldık?
Neye neye?
Seni yeni evinde ziyaret edip hayırlı olsun demeye.
Yeni değil ki, hep benimdi.
Ya tamam canım, hep senindi de bir dönem yoktun ya içinde. E ne yapsaydık, gelmese miydik? İkram etmeyeceğim mi bir çay?
Ha, yok yok, çay var. Gel gel otur otur. Buyurun lütfen.
E madem ısrar ettin ne yapayım, hadi lanet gelsin oturayım.
Ben sana bardak getireyim.
Ay yaşa Aliço.
Eyvallah Aliço. Oh. Eyvallah Aliço. Sen Aliço, içmeyecek misin?
Yok, içmeyeceğim. Uyuyamıyorum sonra, gözüm açılıyor.
Ama misafire tek başına çay mı içilir ya? İç bir tane.
He?
İç bir tane iç. Oh. Ah.
Çay?
İçmeyin be Aliço. Uyku tutmuyor sonra, gözüm açılıyor.
Değil mi? Gözün açılıyor.
Aa, gözüm açılıyor. Ne yapıyorsun lan oğlum? Ne yapıyorsun lan? Uyandıracaksın adamı.
Heyran sen demedin ilaç verdik mışıl mışıl uyuyacak diye.
Lan oğlum ilaç verdik dediysek adamı bayılttık demedik. Bitkisel, bitkisel, tamamen bitkisel. Kıyar mıyım lan ben Ali Çom'a?
E ya uyanırsa?
Ben seninle niçin böyle bir diyalog başlattım acaba? Ben tam olarak ne diyorum acaba? Çocuklar, gitarları getirin.
Ne diyorsun Akif kardeş? Bundan iyisi can sağlığı değil mi?
Aynen. Dediğin gibi varmış gerçekten. Helal.
Ben söyledim sana. Gider en iyisini bulur diye. O zaman bir yanlışım yoksa bu arkadaşlar bizim.
Eyvallah.
Sen nasıl?
Orasını karıştırma. Sen parana bak. Bu senin borç için. Bu da çukur için.
Ama bu yetmez.
Yettiği kadar. Olmadı dahasını buluruz. Önce insanımız gelir. Ardından biz. Diğer türlüsüne ben müsaade etmem. Hadi eyvallah.
Vartolu!
Buyurun benim. Ah, abiniz gelmiş. Sorun bakayım, getirebilmiş mi silahları?
Abi tamam mı? Bir aksilik çıktı.
Ne? Ne aksiliği? Nasıl bir aksilik? Ne olmuş olabilir? Ah ya! Bak bu kadar insan burada senin ağzının içine bakıyor. İnsan bir su tabancası getirirdi bari. Ha? Bak nasıl üzüldüler.
Tamam abi, sıkma sen canını.
Nasıl sıkmasın canını? Sıksın canını. Olacak iş mi bu? Sen demiyor muydun ya? Kimseye muhtaç olmayacaksınız. Kendi paranızı kazanacaksınız. Sormazlar mı adama? Nerede iş, nerede aş diye? Ben sana diyeyim mi? Sorarlar. Yok çukurdu, birlikti, ben yapacağım, ben edeceğim. Öyle lafla olmuyor o işler. Ne oldu? Hiç. Evet. Benim boş laflara karnım tok. Benim evime ekmek götürmeye, işe, aşa ihtiyacım var diyen, benim hayatta kalmaya ihtiyacım var diyen buyursun geçsin kahveye.
Öyle mi?
Öyle canım öyle.
Hallere bak hallere.
Ha şöyle. Aklınızı kullanın. Bak çok şükür. Kolunuz bacağınız yerinde. Efendim? Ne? Murtaza sende. Ya kızım ne diyorsun anlamıyorum. Sakin sakin anlat.
Al oğlum al, başkasının değil senindir.
Kim kötü oldu? Kime ne oldu?
Yasmin'i hastaneye getirdik. Ambulans geldi. Akın atladı gitti. Gözünü seveyim gel Salih.
Tamam. Tamam geliyoruz hemen. Çık çık.
Ne oldu, yolumu mu gözlüyorsun?
Dur şimdi dur. Konuşmamız lazım.
Konuş. Tamam. Haklısın de. Babamın emaneti de. Ama başka bir şey diyeceksen hiç zahmet etme.
Dur oğlum dur dur. Durum ciddi. Amca gitti.
Aha. Dönecek mi?
Dönecek dönecek de belli ki yalnız dönmeyecek.
Yani?
Yanisi. Bak oğlum. Ben bu adamı senden daha iyi tanıyorum. Hani bana diyorsun ya, görmüyorsun, anlamıyorsun diye. Lan oğlum, ben salak mıyım? Nasıl görmeyeyim? Nasıl anlamayayım? Ama en zekimiz, en akıllımız sen. Bu defa sen görmüyorsun. Sen anlamıyorsun. Bak, bunca zamandır çukurda bir kez olsun silah patlamadı dedim değil mi sana? Niye lan? Kaşımızın gözümüzün güzelliğine mi?
Paranız varmış ya, uyuşturucudan kazandığınız milyonlarla insanları eziyormuşsunuz ya.
Vallahi bir tane çakacağım kafana ha.
Hop.
Lan oğlum. Evet para var. Paranın başında da o adam var. Yani amca.
Yani.
Yanisi o adam o paranın başında duruyor evet. Ama o servetin başında tek başına oturmuyor. Dahası var. Kimse çukura saldırmıyor. Evet çünkü çukuru korumasını aldı. Çünkü bu adam çok güçlü.
Çok güzel. Var gücüyle saldırsın, ben buradayım, bekliyorum.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya anlamıyorsun, anlamıyorsun. Bu adamlar var ya bu adamlar. Katliam yaparlar. Gözümüzün önünde yaparlar. Giderler tenhada yaparlar, ruhumuz bile duymaz. Tek başına nasıl mücadele edeceksin? Ben he desem, senle dursam nasıl mücadele edeceğiz? Hepsini geçtim. Çukur bununla nasıl mücadele edecek?
Eski Çukur ederdi.
Eski Çukur mücadele edemediği için eskide kaldı. Eğer sen böyle yaparsan yenisini de kaybedeceğiz. Elimizden kayıp gidecek. Bunca zamandır emek verdiğimiz, koruduğumuz. Lan oğlum, elinde olmayan bir şeyi nasıl değiştireceksin? Ha? Uzun lafın kısası, bu adam buraya tek başına dönmeyecek.
İyi. İyi o zaman. Senin endişe etmene gerek yok. Sen de sonuçta onun tarafındasın. Öyle mi?
Boşuna konuşuyorum ya.
Ne söyledim?
Ben senin düşmanın değilim Yamaç.
Değilsin. Değildin. Hatta sen benim babamın oğluydun. Ya sen beni her düştüğümde kaldıran Salih abimdin. Ama bu sen. Vartolu Sadettin. Ben ondan çok çektim. O benim hiç yanımda olmadı. O bana hiç acımadı.
Tamam Yamaç, tamam. Sen de ona acımazsın.
Babamın emanetini koruyacaksam Salih, Vartolu Saadettin'e acımam.
Koru da. Gerekirse acıma. Yeter ki koru.